Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te The Walking Dead sezon 3'ün final bölümüyle karşınızdayım. 11. bölüm toplamda. Sezon 3'te 11. bölüm ve çok yüksek ihtimalle, hatta yüksek de değil, final bölümüyle karşınızdayım. Devam ediyoruz. Kate ve Clementine'la beraber Richmond'a gitmeye karar vermiştik. David ve Gabe gittiler. Eğer işleri yoluna koyarsak daha sonra onların peşinden gideceğiz ama bilmiyorum, bakalım neler olacak. Hepinize iyi seyirler dilerim. Başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Well, there's a happy sight. Can you help us get the gate open?
Almost didn't recognize you, Jesus.
Once I got in contact with my people, I headed right back. Had to make sure you folks were safe.
I think I'm getting the hang of this.
We'll keep the muertos away. Just get me to the gate so I can open it up.
Bu adam nereden çıktı ya?
I got your back, Javi.
Bu adam nereden çıktı şimdi?
We're almost there! Javi, get in the basket and I'll lift you to the top of the gate!
Basket?
The thing in the front! The scooper thing! Whatever, get in it!
I'll keep them off you.
Evet. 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 Allah. Tamam. Ya bazen X'i karıştırıyorum. PlayStation'da X bu kolda kare oluyor.
Yuck.
Javi, the basket!
Right. Yeah, basket.
Xbox joystick'inde.
Nice of you folks to drop by.
Tamam, burası güvenli bir yer ya. Vay be. Buraya sezon 2'nin sonunda geldiğimizi hatırlıyorsunuz değil mi?
I'll have it open in a second. They couldn't just have an open gate button.
Şu işte ya, kaldır gitsin. İt.
Okay, never pull that lever again, Javier.
Niye? O zaman şunu çek.
<sighs> Nope.
O zaman şunlara bas. Yeşil. Heh.
You did it, Javi!
Bingo.
Let's get inside and wrangle the walkers together! If we get them in one group, we can lead them right out!
Hadi bakalım, Richmond'a girdik. Ama bizi ne bekliyor? Evet. Bunlar zaten burayı korumaya çalışan askerler herhalde ya. Evet, öyle olsa gerek. Buraya gelince karşılaştık.
Oha.
Full steam ahead.
Keleşlerle tarayacağız şimdi. Headshot ha? Vay be Clementine.
There's too many. Try the other setting.
Oha, bu ne lan? Değişik değişik kombinasyonlar.
They're piling up on the thing! The bus gets...
Shit, I'm empty.
Here, take over! Let's plug the breach with the damn truck!
Evet, şu anda ben sürüyorum. Bas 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 bas. Dümdüz gitsek hepsini gebertiriz zaten ya. Ne olacak? Yukarı kaldıracağım herhalde.
Here we go.
Ha, onu aşağı indirince yukarı kalkacak. At hepsinin üstüne.
Fingers crossed.
Bırakıyorum. Ne oldu? Kendi yolumuzu kapattık böyle de.
That's it. Let's get out of here.
Jesus, over here! We need to round up these walkers! Head them towards the gate.
Welcome back.
I thought we were coming back to, well, not to this. It's just a little surprising, that's all.
I'm just glad you didn't give up on us. Real glad.
I gave you my word.
Javi, we have to go after game.
Bunlar kimdi ya? Ben hatırlayamıyorum.
These guys can take care of the rest of the walkers.
Go, Javi. I'll help out here.
Okay, let's go, Clem.
Ya işte her episode farklı farklı kaç ay sonra çıktığı için. Bu adamlar kimdi ya? Neyse, kim olduğunun önemi yok. Geldiler, bizim yanımızdalar.
Oha!
Oh, David, no!
Arkadaşlar David ölmüş. Ulan üzüldüm be. Acaba seni seviyorum deseydim ne olurdu?
Gabriel! Oh, please, no.
I
No. No.
tried to stop him, Javi. <coughs> That's when we crashed.
God damn. David!
You fought for me, Javi. Until they... <coughs> But I couldn't. There were so many. I fucked up. After everything you taught me. Oh, it really hurts. Really bad. <laughs>
No, no, no. Not you too.
I'm so sorry.
No, Gabe! No.
Do me a favor, Clem.
Gabe, no.
Take my cards.
What?
My playing cards. Grab them.
Ulan illa ağlatacaksınız.
Take JJ euchre. Okay?
Okay.
Her şeyi yapın, şu müziği arkaya koymayın ya.
Bye, Gabe.
Bye, Clem. Hey, wait.
Yeah.
Can I have one more hug? Thank.
Of course, you dork.
Give me your gun, Javi. <coughs> I don't want to turn into a muerto.
Gabe, I don't know if I can let you do that to yourself.
And I can't make you guys do it for me. Just give me the gun. Hurry. Javi, you have to hurry.
Ya her sezon aynı şeyi yapıyorsunuz. Ben vuramam abi. Ben... Ya acaba abimize seni seviyorum deseydik, kavga etmeseydik ne olurdu ya?
Okay, Gabe. Here you go.
You may not be my father, Javi, but you are a great dad. Please walk away. I don't want you to see this.
Hala bizi düşünüyor ya çocuk.
Okay.
Bye, Javi.
Bye, buddy. I love you.
I love you too. I'll say hi to Mariana for you.
Kardeşinin yanına. Ne kadar kötü bir şey ya. İçim cız etti. Lan kavga ettik, hak ettin mak ettin, al sana falan. Ne halin varsa gör dedik. İşte hayat böyle bir şey arkadaşlar. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Gerçekten sevdiklerinizin kıymetini bilmeniz gerekiyor. Onlar gittikten sonra iş işten geçmiş oluyor. 3 gün sonra fotoğrafı yerleştir. Gabe. Tüm gidenler mi bunlar? Ve David. Mariana ile Gabe.
I'm glad you helped me, Javi. But I can't stop wondering how things might be different if you hadn't. Maybe Gabe wouldn't be with Mariana right now. They deserved better, Javi. Better than us. Gabe, Mariana.
Kimseyi suçlamaya gerek yok bu saatten sonra ya. Teselli de edemiyorum ki. Daha acı taze, hayatımıza devam etmek zorundayız. Niye edelim ki abi bu dünyada? Sevdiklerimizi kaybettik.
So, is Richmond everything you thought it would be?
Clementine, Lee'siz devam ediyor yoluna.
Not yet. I'm staying here until it is, though. It's not safe out there. Or in here. I'm pretty sure I can fix one of those. I'm not saying I want it to be this way forever, but I want you to keep your distance. Not forever, but for a little while.
Really? Can we not be friends?
Not yet, Javi. I need you to understand that. We can work together to stay safe, but that's it. For now. I don't hate you, but I hate knowing what our future could have been.
Biz de şimdi David gittikten sonra ısrar ediyoruz. Buna gerçekten emin misin falan diye. Tamam, ilişki istemiyoruz ama tek başına yapamazsın ki. İki çocuğun gitti. Kocan gitti. Bu arada Richmond'ı evet düzeltmişiz. Her şey yoluna koyulmuş, değil mi? Her şey yolunda görünüyor.
Heading out?
Yes, indeed. We came here to put an end to the raiding. Looks like that's been done. Glad we got it settled. Gotta move on.
Bu adam şey lan.
I gotta admit, man, <laughs> you're a fucking badass.
Ha. Tamam tamam.
You're a real charmer. You know that? Through and through.
Hadi ama kal ya. Bu ellerini bağladığımız adam.
Are you really sure you don't want to stay?
Tipi değişmiş ama ya.
There's room.
Sanki.
Oh, <laughs> I'm sure there is, but we got other people depending on us, Javi. Just the way it is. I was worried about you, Javi. About who you are inside. You helped save these people, though. That goes a long way for me. Second chances are in short supply these days. That's what this place can be if you let it. Trust me, though, life within walls is a hell of a lot different than life on the road. Don't take shortcuts like Joan. You gotta do the right thing. Always. Good days and especially bad.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Absolutely. The right thing. No matter what.
Good to hear. I read people pretty well. Little gift of mine. You're a capable guy, Javi. Change is in the air here. You can lead that change, and I think you should. For the better. God knows this town could use it.
You know what? I'm gonna step up. Lead this place in the right direction.
Then as far as I'm concerned, Richmond's in much better hands than it was. Be vigilant. Trouble never stays too far away.
Aynen öyle.
Jesus. Doğru. İsmini duyduktan sonra şimdi hatırlamaya başladım da hatırladım da. Yolda karşımıza çıkan adam. Hatta duvardan 2-3 zombiye tekme attı.
You're alive.
Don't remind me. I'm not gonna say thank you for keeping me alive, but I'm gonna try and find something out there that might make me say thank you.
Vay. Bu adam çok sağlıklı görünüyor değil mi?
Someday.
So where's AJ?
Aynen.
Tell me. Where?
Ha bak, sorunun cevabını şimdi.
You know Clem won't rest until she finds AJ.
Şimdi istiyoruz.
Where is he? Please, man. For her sake.
He's at McCarroll Ranch. It's not too far from here.
Aa, hayattaymış.
That's where we left him, at least.
Thank you. Good luck out there, Doctor.
Ben de şeye şaşırıyordum ya. Hani AJ ölmesine rağmen, ölmüş olmasına rağmen Clementine nasıl bu kadar tepkisiz?
You're out of here too, huh?
Yeah. It's time. I have to find AJ, Javi. I've waited so long. But could you do me one last favor before I leave?
Benimle gel diyecek. Yani öyle dedi zaten. Ayrılmadan önce bunu beraber yapalım demek istedi. Ki finalin bir anlamı olacak.
I used to do this for my niece.
That's nice of you.
Oha!
She thought I was terrible at it.
Were you?
None of your business.
Vay be Clementine.
I have to see AJ, Javi. I have to see that he's okay. Do you think he remembers me? At least a little? Maybe?
Seni kim unutabilir ki?
Who could forget you, Clem? No one who knew you, I guarantee it.
Yeah, maybe. Everyone told us he was better off. After everything that's happened, I'm starting to think they're right. I don't know if I was a good mom or not. I can't stop thinking about it. I really wish I could.
Did you love him?
With all of my heart.
And of course you were.
Clementine'ın gülümsemesi hepimizi gülümsetiyor ya. Bu arada çok güzel bir kız olmuş değil mi Clementine?
Gabe told me you used to play baseball.
I did. I loved it.
He told me you fucked it all up, too.
Yep. Sure did.
Well, you survived.
I had to.
But you loved it. How do you survive that? How? If you really loved it, how?
You get back out there and find something better.
There may not be something better out there.
You won't know until you step outside.
Bakın sezon 1'i ve sezon 2'yi bize sevdiren şeyler aslında bu tarz diyaloglardı, hatırlıyor musunuz?
All done.
Clementine ve Lee arasında...
Well, how's it look?
Vay.
You know what? I'll grab your hat.
<laughs> Kızın kalbini kırdım be.
I remember this team. Your dad ever teach you about baseball?
No, not really.
Well, you come back, and I'll tell you all about it.
It's a deal. If I bring AJ back with me, will you teach him too?
Aa, onu buraya getirmeni isterim de sen de git ya. Clementine'i şimdi bırakacağız, ne olacak? Onu mutlu olduğu yerde bırak. Aynen. Onu mutlu olduğu yerde bırak. Eğer senin yanında mutluysa, ama birden fazla anlam içerebilir şimdi bu. Onu buraya getirme ya, mutlu olduğu yerde bırak. Sen de orada kal.
Clementine, listen to me. If you find him,
Heh, mutluysa evet.
and he's happy, let him be happy. Leave him be.
Evet, o eğer çok önemliydi ya. Eğer mutluysa. Bence çok güzel oldu Clementine. Ve biraz daha büyümüş gibi ya. Az önce Javi ve Clementine arasında geçen konuşmalar var ya, hayata dair. Birbirlerine verdikleri öğüt, tavsiye. İşte sezon 1'de Clementine ile Lee arasında, 2'de çok sık karşımıza çıkmıştı. Yolculuk yaparken, herhangi bir yerde otururken. İşte bu diyaloglar bize karaktere o kadar bağlanmamızı bu diyaloglar sağlamıştı. Bitti mi lan?
20 dakika. Sezon 3'ün finali bu mu? Sezon 3. The Walking Dead sezon 3. 4 yolda o zaman. Ya da bitti mi? Gelişmeleri takip edeceğiz ama hiç ummadığım bir yerde bitti. Ben daha ne bileyim hala AJ'ye ne olduğunu bilmiyoruz. Hala açık kapılar var. Hala soru işaretleri var. Devam edelim bakalım. %93. Oha, Kate ve neydi bu adamın adı ya? Javi'nin öpüştüğüne baksanıza. Öpüşmüşler. Gitmedik. %61. Richmond'a gidenler. Neyse arkadaşlar bitirdik. Ama hiç ummadığım bir yerde bitti. Aa, devam ediyor bakalım. Her şey döndü dolaştı yine Clementine'a geldi.
I'm gonna find you, AJ.
Heh, Clementine'ın hikayesi devam edecek. Ama Clementine'la oynayalım ya. Bakın sezon 3. Sezon 3 aslında Michonne gibi bir şeydi ya. Yani Clementine'la oynamadığımız için o duygu yoğunluğunu bence çok fazla hissedemedik. Hani Gabe'in ölümünde bile, gerçekten Gabe'in ölümünde bile o duygu yoğunluğunu hissedemedim. Belki karaktere alışmış olsaydık. Belki Kenny ölmeseydi, Kenny ile devam etseydik. Ya da şu ölüm sahnesi Kenny için harcansaydı gözyaşlarımız yine sel olabilirdi. Ama ne bileyim, 2 sezon emek verdiğimiz karakterler, tanıdığımız karakterlerin bir anda böyle yok olması.
Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım, en az bir sene bekleriz herhalde Clementine'ın hikayesinin devam etmesi için. Bitirdik. Kırmızı Kep'te The Walking Dead 1, 2 ve nihayetinde 3 de bitti. Ama herkesin ortak fikri bence bu 3 sezon arasında en performansı düşük olan buydu. Asla 1 ve 2 olamaz. Hani duygulandığımız sahneler bile hep 1 ve 2'nin üzerinden oldu. Konuşma anlarında o müziğin girmesi veya sezon 3 başlarken bile benim böyle hafif böyle gözlerimin sulandığı bir an olmuştu. O bile sadece geçmişteki duyduğumuz müziğin tekrardan çalmasıyla başlamıştı. Evet, bu kadar. Ama daha uzun sürer zannediyordum ya. Neyse, lafı da daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. The Walking Dead sezon 3'te Kırmızı Kep'te bitti. Artık devamını bekliyoruz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Madem bu bitti, Telltale'in bir hikayeli serisinde daha başlamak istiyorum. Var. 3-5 tane daha hikayeli oyunu var ve bunlardan birine başlayacağım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan karşınızda olmak üzere. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.